Evet gençler, herkese merhaba. Arkadaşlarım, özel soru güzel çözüm serimize devam ediyoruz. Sorumuz karşınızda. Bir ABCD dörtgeni var. Yukarıda verilere göre DAC açısı x kaç derecedir diyor. Şeklin üzerine bakınca da DC ve BC uzunluklarının eşit 35, 70 ve 25 açılarının var olduğunu ve DAC açısının yani x açısının ne olduğunu sorduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi çözüme başlamadan önce arkadaşlar tabii ki sayılarda bir oran söz konusu. Bakın 35 ve 70. Şimdi biri diğerinin iki katı değil mi arkadaşlar? Bunları birbirine anlamlı bir şekilde yaklaştırabilmek için şöyle bir yardımcı çizgiye ihtiyacımız var. Bakın şu C köşesinden geliyorum arkadaşlarım. Bakın şöyle bir CK doğrusu çiziyorum. Nasıl bir doğru bu doğru arkadaşlar? Bu doğru arkadaşlarım CB uzunluğuna eşit bir doğru bu doğru. O halde bunu böyle iki çizgiyle ne yapabilirim? Gösterebilirim. Gösterince tabii arkadaşlar taban açılarının birbirine eşit olduğunu bildiğimizden dolayı bu açıya 70 dereceyi yazabiliriz. Şimdi eşitliğin sol tarafına bakınca bakın 35 var, 70 var. O halde hemen şu açının arkadaşlar iki dış açının toplamı iç açı olduğundan dolayı bu açının 35 derece olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Bu açı 35 derece. Peki ne oldu? Bakın 35 oldu, 25 oldu. Eğer 35 ile 25'i toplarsanız bu açının kaç derece? 60 derece olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Bu açı tam 60 derece bakın. Şimdi eğer siz bir 60 derece ikizkenar üçgenin arasında görürseniz bu bir eşkenar üçgen gösteriyordu bize. O halde eşkenar üçgeni de görebilmek adına D ve K noktalarını birleştiriyorum sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla DK da eşkenar üçgenin bir parçası olduğundan bunu da iki çizgiyle gösterebilir. O halde eşkenar üçgenin diğer açılarını da bakın 60'ar derece yazabilirim arkadaşlar. Bir tanesi burada, diğeri de arkadaşlarım burada bakın. Şurası 60 derece. O halde bakın ne oldu arkadaşlar? 60 oldu, 70 oldu. Ne yapıyor? 130 yapıyor. Ne kaldı buraya arkadaşlar? 50 kaldı. Hemen onu da buraya yazalım sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabii bakın burada bir şeyi kaçırmayalım. Bak 35 var, 35 var, ikizkenar. O halde ben buna da iki çizgiyi ne yapabilir? Atabilirim. O halde burada KD uzunluğu bakın şöyle gösteriyorum. Eşit olduğundan KA uzunluğuna Şöyle KA uzunluğu eşit olduğundan arkadaşlar burada tepe açısı 50 olan bir ikizkenar üçgen var. O halde 180'e arkadaşlar ne yapacağız? 50'yi çıkaracağız. Ve ne yapacağız? Onu 2'ye bölerek arkadaşlar x artı 35'e ne yapacağız? Onu eşitleyeceğiz. Ne yapar? 132'ye böldün. 65 yapıyor arkadaşlarım. Şöyle onunla yazıyorum. O halde x artı 35 65 ise buradan x'imiz ne oluyor? Tabii ki 30 oluyor. Ve bizden istenen sonucu bulmuş oluyoruz diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.